Ee, şimdi hocam dediniz ki karşı durma, isyan, bu tür tepkiler ve haller var. Bunun bir kısacık değerlendirmesini alayım sizden, İsmet Bey'le devam edeceğim. Bunu yenmek için o halde kişi nasıl düşünmeli? Kendini nasıl ikna etmeli? Hani biliyoruz ki en başta bu işe gönüllü olmalı. Ama bunu nasıl sağlayacak?
Evet.
Eğer bir kabul zorluğu varsa.
E, kabul zorluğunun nereden geldiğine bakmak lazım. Demin e, Servet Hocam e, izolasyon konusunu biraz daha açalım diye bana e, güzel bir e, açılımda bulundu. Şöyle, izolasyon konusu kelimesi bile insanlarda tepki yarattığı için burada esasında maddi ve manevi mesafelendirmeyi konuşmamız lazım. Çünkü sen insanlarda ben eyvah hapis oluyorum ve bir daha dışarı çıkamayacağım ve e, diye bir algı var. Bu sebeple biz aslında fiziksel mesafelendirme yapıyoruz. Fiziki bedenlerimizle ilgili. Ancak sosyal olarak mesafelendirme hele sanal ortamda böyle bir şey söz konusu değil. Bilakis çok daha fazla iç içeyiz. Çok daha fazla mesajlar giriyor çıkıyor. Hiç olmadığımız kadar <laughs> yoğun iletişim halindeyiz. Burada e, altını çizmemiz gereken şey, kısa bir süre ben kendimi sosyal olarak, fiziki olarak diğerlerinden ayrı tutuyorum ve bu benim iyiliğim için ve biraz bazen daha kötüyü düşünmek bile insana iyi geliyor, gelebiliyor. Hastanede değilim, farklı bir ortamda değilim, şanslıysam sevdiklerimle beraberim gibi biraz daha hani şükran duygusunu besleyen e, fikirlerle bunu yapabiliyoruz. Öbür taraftan da bu e, biraz sürü psikolojisi de vardır ya, mesela dışarıda gezen insanları görürsek güzel havada, aa o geziyor ben niye gezmeyeyim gibi bir fikir de olabiliyor. Dolayısıyla e, o dinlemezse ben de çıkarım gibi bir yaklaşım oluyor ve bu noktada da toplumun e, liderleri, önderleri ve lider derken sadece politik liderleri kastetmiyorum. Her alanda bu iş insanları olabilir, her mesleki gruptan liderlerin de bu mesajları vermeleri çok e, önemli ve faydalı oluyor.
Önemli. Peki.
Ve son bir e, söz bu konuyla ilgili. Bu illaki bitecek. Yani sonsuza kadar sürmeyecek. Bunu hep kendimize hatırlatmamız gerekiyor. İnşallah daha birkaç haftalık bir süre, belki birkaç aylık bir sürede bu bitecek ve biz bu günleri inşallah e, tarihte e, kayda, tarihte önemli bir e, kayıt olarak hatırlayarak hayatımıza devam edeceğiz.
Peki.